Selam canlar, hepinize günaydın. Güzel bir Antalya sabahından. Bugün rüzgar pek yok. Ee, güzel bir Antalya sabahından hepinize merhaba. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Eğer abone değilsek, ilk kez beni gördüyseniz lütfen kanalıma abone olarak bana destek oluyorsunuz. Olun. Eğer aboneyseniz de zaten destek oluyorsunuz. Yorumlarınıza, like'larınıza, arkadaşlarınıza önermeyi, tavsiye etmeyi unutmuyoruz. Niçin? Daha güzel videolar, daha güzel çekimler, daha e, iyi fikirlerle sizlerin karşısına çıkabilmek için. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Kaç gündür şu kuşlarımızı uçuramıyoruz. İkili ikili bir uçuralım. Özellikle taklaya binenleri bir uçuracağım. Ee, onları bir görelim. Ne yapmışlar, ne etmişler. Yani on gündür, on beş gündür düzgün kuş uçuramıyoruz. Öyle söyleyeyim size. Ee, biraz sohbet edeceğiz. Birkaç yorumunuz var, onlara cevap vereceğim. Öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hep beraber videomuza geçelim. Evet, kaç gündür fırtınadan uçuramadığımız kuşlarımızı uçurmaya başladık arkadaşlar. Üçlü, iki erkek, bir dişi şu an havada. Bir boz dumanlı, pardon iki boz dumanlı, bir tane boz duman kirli. Gayet de güzel uçuyorlar. Sık takladalar da e, ikisi çıktı. Bir tanesi hala sık taklasını daha çözemedi. Bakın şöyle göstereyim size. Aferin. Bayağıdır uçuyorlar. Ben bu kadar uçacağını tahmin etmemiştim. Özellikle bozduman kirlinin. Ama maşallah yaklaşık bir on beş yirmi dakikadır uçuyor arkadaşlar. Diğerleri de yirmi beş dakikayı geçti uçalı. Yani toplamda diğer bozdumanlar yarım saati doldurdu. Ee, bozduman kirli de on beş dakikasını dolduruyor. Bakın bu şekilde sürekli sola sola çark ediyor ama o randımanı bulacak, düzelecek. Yapacak başka bir şey yok. Şöyle kenardan çekiyorum çünkü hedefine insin, benden ürkmesin diye. Çünkü sıkta kuş, bakın böyle taklaya bindiği zaman sağa sola düşme ihtimali olabilir diye. Ben de ne yapıyorum, hemen şöyle kenarda duruyorum ki oralara düşmesin diye. Bakın illa sol sol dönüyor. Düşebilir. Bakın salak düştü. Gördünüz mü? Bakın bahçenin içine düştü salak gerizekalı. İşte böyle de olabiliyor arkadaşlar. Çünkü sürekli sola dönüyor. Aferin kızım. Altını doldurmuş, bakın taklayla iniyor. Bu da kafayı kaldırmaya başlamış. Aferin benim. Oğlan bu. Erkek olan bu herhalde. Evet, bu erkek olan, o dişi olan. Aferin benim oğluma. Bu da işte arkadaşlar kuş aslında ee, şey yapmıyor. Adını siz söyleyin. Oraya düşmeyecek ama hep sola sola dönüyor ya. Bir de kaç gündür uçmuyor. O oraya düştü. Oradan kalkıp gelecek o el mahkum onun.
Aferin benim çocuğuma. Heh. Bu da altını yapmaya başlamış. Kafa kaldırmaya başlamış. Aferin. Aferin. Gel bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Vallahi fişek tutmaya başlamış. Eh, güzel güzel. Gelişmeler güzel. Aferin sana. Aferin sana. Yerine de in bakayım. Ha? Taklayı da döndü kaç takla. Aferin sana. Erkek arkadaşlar, bir kardeşi daha var. Bunu bundan önce uçurdum onu. Diğer grupta da şu bozdumanın erkek kardeşi var. Onun yumurta kardeşi. O da erkek. Onu bundan önceki grupta uçurdum. Diğer bozdumanın kardeşiyle. Öyle uçuruyorum. Bir kardeşi bir kardeşle uçurmuyorum. Çaprazlıyorum. Ee, aklınızda olsun. Sizler de öyle uçurun. Çünkü niye diyeceksiniz? Ee, farklı takla dönüşü var mı? Farklı mı diye ayırt edebilirsiniz. Eğer birlikte uçurursam ben eğer bu kuşları e, çok yükseliyorlar. Çekemediğim için onları çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü aşırı yükseliyorlar. Nokta kadar oluyorlar. Kaybolup gidiyorlar diyebilirim size. O yüzden bu şekilde çekiyorum. Daha yavrulara geçmedim. Önce bunları uçurdum. Ağzımın tadı kaçmasın. Yavruları biraz daha kalabalık uçuruyorum ya. Atmaca geliyor diye. Önce bunları iki ikiler uçurdum. Ee, bugün biraz rüzgarımız az arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani e, şöyle bayraktan anlarsınız. Rüzgarımız az. Hani saatte bugün otuz kilometre falan. Dün falan elli, altmış, yetmiş. Ondan önceki gün zaten öyle. Bozumuz gitti. Ee, bir şey daha keşfettim arkadaşlar. Ee, atmaca sık takladık kuşları direkt gelip alıp gidiyor. O boz da buraya gelmeye çalıştı. Ben eminim. Onu aldı gitti. Ee, çünkü bunun örneğini e, hava rüzgarlı diye TikTok'tan canlı yayın açtım. Yavruları şöyle saldım. Ama maalesef canlı yayında aldı gitti. Sıkta kalktı kuş buradan kendisi. Canlı yayında aldı gitti arkadaşlar. Onu da oradan emin oldum. Ya aşırı kızmış bunlar da ya. Dişi aşırı kızmış. Evet arkadaşlar, bunları geçeyim, diğer kuşlara geçelim. Evet, kümese eğildim. Dumanla göke attım. Bahçeye düşen hemen kalktı tabi, duramıyor. Arkadaşlar bir de bu kuşlar kalktığı yerde, yani bir yere düşerse kendi, bakın gene düştü, bahçeye düştü, gördünüz mü? Gene bahçeye düştü. Ee, gökle sazganat gökle duman yavru bunun ablasını, pardon yumurta kardeşini aldı atmaca. Sık takladaydı. Aşırı sıktaydı. Aldı maalesef atmacamız. Gök de aşırı sıka girdi arkadaşlar bu arada. Bunlar aşırı sıka girdiler. Göke de bakın. Ya uçurursanız oluyor arkadaşlar. Ben Bülent'e de verdim bunlardan. Bir kardeşlerini de Almanya'ya gönderdim. Yani uçurursan oynuyor arkadaş. Kuş oynamam demiyor bakın. Hayvanlar nasıl sıka girmiş. Bakın şöyle bakın. Bakın.
Bir araya gelemiyorlar takladan. Bakın gök de orada. Şimdi bunlar eğer uçuma ara verdiğim zaman işte çok kötü şişiyorlar arkadaşlar kuşlar. Tam sökmesi gereken zaman bunlar şimdi sökecek, yükselecek ki oyunu söksün. Bakın. Yoksa oyunu sökemezler yani. Aferin size. Bunun yumurta kardeşi çok daha iyiydi arkadaşlar. İyi başlamıştı. Ama maalesef ki onu taklaya bindi. Atmaca üfledi arkadaşlar. Kılıç kanat geldi, eliyle koymuş gibi aldı. Hem de TikTok'ta canlı yayında aldı. yüz yüz yirmi kişi izliyordu yayını da. Ağzımı açtım, şom ağzımı götürdü kuşu. Neyse, kalan sağlar bizimdir. Aferin size, hadi. Güzel geziyorlar. Aferin. Gezsinler tabii ki. Arkadaşlar umarım görebiliyorsunuz. Ben çünkü kamerayı tutuyorum ama rüzgar kuşları götürüyor. Kuşlar da zaten yükseliyorlar. O tarafa doğru kaydılar. Duman da kaydı. Gök geliyor. Duman yok. Kuşları rüzgar götürüyor. Bunlar şimdi en deli zamanları arkadaşlar. En deli zamanları. Ha, duman gelmiş buradan, arkamdan gelmiş. Yerine indi. Aferin sana duman. Gökte geliyor. Ay kızıma benim. Kızıma benim. Güzel hareket. Aferin. Aferin sana. Bunları yakında teke düşürürüz arkadaşlar. Başın iş gelmezse inşallah başın iş gelmez de. Ya kuş izlemeyi özledim ya. İzlemeyi özledim. İnşallah başın iş gelmez de izleriz arkadaşlar. Yürü kızım, sen hedefe doğru git de. Arkadaşın da gelsin yanına insin. Hadi. Hadi git hedefe doğru. Git, gelmeye çalışıyor kuş zaten orada. Kuş gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu arada şuna da değineyim. Aşıdan aşı yapmıştım ben videoda. İşte hastalığa iyi gelmez, insülin iyilesiyle yapılır aşı bilmem ne. E, yine arkadaşlarımız güzel fikirlerini beyan etmiş. E, ama şöyle bir şey var. Aşı hastalığı tedavi etmek için değil, e, önlem amaçlı. Aşı hasta kuşa vurulmaz. Vurduğun zaman canlı olduğu için, aşı vücutta canlandığı için, soğuk zincir olduğu için aşı hasta kuşa vurursun, on beş dakika içinde yatırır kuşu. Ee, Beşli karma aşı bir de yurt dışından getiriyorum ben. Ayrıca normal iğnenin ucuna insülin iğnesi takılı arkadaşlar. Yani normal enjektörün ucuna şu küçük iğneden takılı arkadaşlar. Bakın şu küçük iğneden takılı. Orada da yanılıyorsunuz. Ee, çünkü normal insülin iğnesine habire çek tak çek tak elinde mahvediyorsun kuşu ve ilacı mahvediyorsun, ısındırıyorsun. Ama öbür türlü direkt bütün kuşlara vurabiliyorsun. Hem de çözülmesi kolay oluyor aşının. Yani bunu da bir dipnot olarak geçeyim, dinlemiş olun. Ee, yorum yaparken de videoyu izlerseniz sevinirim. İzlemeden videoyu sadece o bölümünü görüp e, yorum yapmayın arkadaşlar. Videoları izleyin lütfen. İçinde mutlaka bilgi var. Zaten ben anlatıyorum. Arkadaş bilinçsiz aşı kullanmış. Bu kuşlar o yüzden ölmüş. Keşke aşı kullanma, bilinçsiz ilaç kullanmasaydın. Bilmem ne. Benim beni izleyip takip eden arkadaşlarım da buradan yazsın. Ben her altı ayda bir gidip aşı yapıyorum arkadaşlarımın kuşuna. Bir tane de hastalıkla uğraşmıyorlar. Bunu da buraya yazarlarsa sevinirim. E, aşı yaptığım arkadaşlar altına not düşerse sevinirim. Benim de hepsi takipçim bu arada. Bu arada gök yavru bayağı iyi. Kendine bakın yapmaya başlıyor. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ben hastalıkta bile normalde ilaç kullanmayı seven bir insan değilim. Ha zor durumda kalmadıktan sonra ilaç kullanmam. Bunu da bilin. Bakın şöyle göstereceğim ben size. Hatta örnek şuradan. Heh. Bakın bu benim montumun cebi, evden sarımsak getirdim. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Heh, sarımsak. Ne için biliyor musunuz? Şurada bir tane dişim var. Eşe attım onu. Onu takviyelemek için. Yani boş e, hani yorum yapıyorsunuz güzel arkadaşlar. Yapın. Yapmayın demiyorum. Fikir alışverişi yapalım. Ama lütfen mantıklı yorum yapın. Gözünüzü seveyim ya. Sizlerden ricam bu. Yani beyazı görüyorsunuz orada. Buna siyah diyorsunuz. Bu yanlış. Bana ilaç soran arkadaşlarım var çoğuna. Bakın benim ilk söylediğim şey, kardeşim ilaç vermeden önce kuşun bir bünyesini dirilt, güçlendir. Ne hastalığı var, neye ilaç vermeye çalışıyorsun? Ben bunları sorarım. Ama siz tutup da kardeşim direkt ilaç, ilaç verilmez kuşa. Kuşun bünyesini sağlam tutacaksın ki son ilaç veresin. O da gerekiyorsa. Zaten bünyesi sağlam kuş hastalanmaz ki. Ha zaten arkadaşlar bakın, bir kuşa iyi bakarsanız o kuş kolay kolay hastalanmaz. Ama siz kuşa iyi bakmıyorsunuz. Ondan sonra yağmurda kalıyor, çamurda kalıyor, pisliğin içinde kalıyor, bilmem ne oluyor, hastalanıyor. Sonra yorum yapıyorsunuz işte o iğneyle olmaz. Sen ne kadar iğne yaptın bugüne kadar da neyin neyle olacağını biliyorsun. Tamam hadi onu bir yerden gördün kardeşim. Ama bak bakalım bir takip et, nasıl yapıyorum bir gör. Yani konuşuyorsunuz.
Güzel kardeşlerim, biz bu kanalı kurduk. Ben bu kanalı kurdum. Ben bu kanalı millete faydam olsun diye. Yanlış şeyler öğreteyim diye değil. Orada yanlış bir şey yok. Bunu bilin. Evet, yavrumuz da mücadele ediyor. Gelmeye çalışıyor. Erkek geliyor. Bu tarafa dön salak. Tarlaya düşme gene. Gel. Aferin. Gel dön bir tur daha, kısa dön. Bayağı çözülmüş zaten arkadaşlar. İki kere düştü ama bu sefer düşmez herhalde. O kadar salak değil herhalde. Bakalım gelip buraya inecek mi? Siz de inin eşekler. Onlar da kalktı yanına. Hayvan buraya insin de. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Allah Allah, gene düştü salak. Salak gene düştü salak. Gene düştü salak. Ayı gibi olmuş, kendini çekemiyor ki. Kendini çekebilse. Kendini çekebilse bir şuraya kadar gücü anca yetti. Arkadaşlar bir bozdumanlı bir de akkuyruk. Akkuyruk da bayağı bir başlıyor. Şöyle göstereyim. İyice yükseğe atıyorlar kendilerini, bakın. Ya rüzgar hep o tarafa götürüyor hayvanları. Güneş geliyor arkadaşlar. Güneşi engelleyemiyorum. Bakın kuş neredeyse paraşüt gibi uçuyor takladan. Yani hepsi birden aynı anda başlıyor neredeyse, öyle söyleyeyim size arkadaşlar.
Ha şöyle geçin işte ya. Gidin şu tarafa. Salak salak güneşin içine gidiyorsunuz ya. Gözümü kör ettiniz ya. Aferin size, hadi. Arkadaşlar hemen hemen hepsinin durumu bu şekilde kuşlar. Hemen hemen hepsi diyebilirim yani. Buraya köpek getirdiler herhalde. Aferin size. Aferin size. Şu ağacın gölgesine geldim arkadaşlar. Güneşi tam ağacın şeyini aldım, dalına. Bakın kuşlar bu tarafta. Bayağı yükseldiler. Dönüp duruyorlar oralarda. Ölümüne çalışıyorlar yani, öyle söyleyeyim size. Önlerini göremiyorlar Allah takladan. Bozdumanlı da öyle. Boz biraz daha şey de. Aferin elli beş dakikanın oğlu. Gel. Aferin oğluma.
Aferin oğluma, gel. Gel, yeter artık çalıştığın. Yeter artık bu gurbet, gel. Aferin benim oğluma. Bunun bir perçemli kardeşini Almanya'ya gönderdim arkadaşlar. elli beş dakikanın oğullarından. Aferin oğluma. Yeni yeni başlayacak. Gel oğlum. Takla çok, yem çok diyor. Hadi gel. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Hepsi hemen hemen bu durumda arkadaşlar işte. Yani çekmeye çalıştım mümkün mertebe gelişmeden haberiniz olsun diye. dört beş gündür pek randımanlı uçuramıyoruz. Rüzgar kuşları alıp götürüyor. Yarısını getiriyor, yarısını getirmiyor. Ama durum şimdilik bu yani. Kuşlar, kuş sahibini oynarmış dedi hesap. Benim üstüme üstüme gelmeye çalışıyorlar. Aferin size. Yerlerine de insinler. Sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Aferin sana. Acayip yordu kendini. Acayip kendini yordu. Biraz zoom açayım diyecektim. Ha, şöyle açayım. Heh. Hala da çalışıyor. Gel. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Güçlü dirayetli olması lazım kuşun arkadaşlar. Kuş güçlü dirayetli olursa güzel olur. İniyor. İnecekler, yoruldular. İnemediler. Bu tur dinerler şimdi.
Hedef hakimiyeti çok önemli arkadaşlar. Oyun kuşunda hedef hakimiyeti çok önemli. Hedef hakimiyeti olan kuşları beslemek her zaman doğru karardır. Yer hakimiyeti, hedef hakimiyeti önemli. Aferin, altlarını sıkmaya da başladılar. Junior'ın üstüne iniyorlardı neredeyse. Evet canlar. Ufak yavrular, üç küçük bir ufaklar kaldı. Onları da atacağım grup olarak. Videomuzu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.